Birçoğumuz belki hayatında sadece bir kez ev alabiliyor. O da yıllarca borç ödeyerek. Bu nedenle ev alırken çok dikkat etmek gerekiyor. Elbette lokasyon ve ulaşım gibi kriterler de var ama uzmanlar daha fazlası var diyerek uyarıyor. İşte ev alırken dikkat etmemiz gereken önemli noktalar.
İstemiş olduğu gayrimenkulü bulmak imkansız değil.
Ancak doğru evi bulmak için dikkat edilmesi gerekenler var.
Bir kere bütçesi çok önemli. Eğer 3 milyon TL gibi bir parası varsa daha sonrasında tapuda %2 alıcı, %2 satıcı tapu masrafları ödeyeceğini bilmeli.
Güçlükle alınıyor ve belki de ömür boyunca aynı evde oturuluyor. İşte bu nedenle ev alırken en önemli dikkat edilmesi gereken kriter lokasyon.
Çünkü özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde iş yerine yakın yerde gayrimenkulü almak, hatta mümkünse çocukları varsa okullarına yakın bir yerde gayrimenkul almak çok değerli.
Evin konumuna dikkat ederim. Caddeye bakmak var, ters tarafa bakmak var.
Eğer satın alacağınız ev şayet sıfır değilse dikkat edilmesi gereken bir diğer detay da şu: evde kiracı var mı yok mu?
Çünkü kiracı şu anda biliyorsunuz en sıkıntılı problem, ya taahhütname almalı çıkacağına dair veya bununla ilgili durumu netleştirip ona göre satın almayı gerçekleştirmeli.
Çünkü çıkarmak maliyeti problemli bir şey. Çıkarmak için para istiyorlar. Ondan sonra bunlar hepsi bir risk oluşturuyor.
Binanın durumu da en önemli detaylar arasında.
İnsanlar artık deprem raporu da istiyorlar doğal olarak ve bunu lütfen istesinler.
Sağlamlık bakımından da tabii ki yeni bina olması, depreme dayanıklı olması tabii ki çok iyi.
Ancak deprem riski nedeniyle eski binalar yerine yeni binalar tercih edildiğinde bu kez de karşınıza aidat sorunu çıkıyor.
Şu anda aidatlar gayrimenkulün kiralarıyla özellikle yarışır hale geldi.
Ben de şu anda sitede oturuyorum. Gerçekten aidatlar yüksek. 8 bin lira, 9 bin lira aidat. Kiranın yarısı kadar da aidat veriyorsun. Yani anlamsız bence.